Gel bir sen de bak, ben çalmadım. Vallahi ben çalmadım. İnan ki benim bir bilgim yok çalmakla. Ne oldu? Bende bir sürü bende bir sürü kazma var, istiyorsan sana vereyim. Aa, şöyle kazmamı da yenileyim. Kürek var mı? Küreğimi de yenileyim. Oh. Oğlum. Mavi kılıç. Hangisi, sağ mı sol mu? Biz sana daha iyisini veririz kardeş. Sıkıntı yok. Al şu baltayı. Al şu baltayı. Devam et yoluna. Al bak, burada netherite set de çekiyorum sana. Sıkıntı yok birader ya. Al şu setleri de. Al şu setleri de. Sıkıntı yok birader. Aldın mı setlerini de? Bak burada kalkan da var. Al şu kalkanı da. Birader al şu kalkanı da. Bak rüzgar saldırısı da var. Al şu rüzgar saldırısını. İşine bak beyefendi. Al şu netherite kılıcı da. Evine erken git bugün. Evine erken git bugün. Al şu elitrayı da. Al hadi sana birazcık da al, altın elma vereyim. Kanka sıkıntı yok. Al şu altın elmayı da. Hadi şimdi evine erken git kanka. Oğlum çıksana evden, daha ne istiyorsun? Bak burada kazmalarım var.
Bak. Kask da istiyor mu? Kask istiyor mu? Hemen şuradan kask var mı? Evet, buradan da bir tane kask çekelim. Oğlum senin kaskın varmış. Haydi bakalım, bugün evine erken git. Komşu komşu, günahını iyi mi? İyiyiz. Biz de bir set çekmemiz lazım artık. Şöyle. Şunları da giyeyim. Kaska ihtiyacımız yok. Kask. Demir'i çağırdım da o sitede aşağı indi işte. Söyle. Al abi. Abi. Abi sana özel. Dur abi, dur dur dur. Tık tık tık. Al abi, altın avuç yemek. Şimdi gir videoya. Ha, girdim mi? Tamam. Evet, gördüğünüz gibi Efe'nin bütün ihtiyaç listesini karşılıyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Al şunları. Hadi git. Daha ne istiyorsun kardeşim? Evimi soydum zaten. Evimi soydu gitti bir de ya. Ne verebiliriz başka buna? Büyülü altın elma versek mi ya buna? Ya büyülü altın elma versem mi vermesem mi? Çok kararsız kaldım. Ne istiyorsun yine? Elitra var. Totem var.
Lan benim yayım nereye kayboldu? Benim yayım nereye kayboldu? Yayın oku var, kendisi yok. Yayım yok. Sen zaten benden her şeyi aldın, onu biliyorum. Yayım yok. iki yüz tane sandığım var, hepsine bakıyorum. Ha, yayımı buldum. Ya. At zırhı da var. Ben bir at zırhı vereyim atıma. Oo! Elmas at zırhına bak be. Tık tık tık. Neyse ben de ben de ona büyülü altın elma verecektim de. Neyse bir dahakine artık. Geliyorum abi. Mahmut. Bana bana şey atar mısın? İsim etiketi atar mısın? Hemen ben de geleyim. Lan totoma kapattın ya. Bunlar ne? Benden benden çaldığın eşyalar mı? Oğlum senin bütün şalkırların boş ki. Burada yüz, burada yüz yetmiş beş tane şalkır var ama birinde bile birinde bile güzel bir şey yok. Ah! Ee, dur evden getireyim. Bir tane veriyorduk değil mi? İyi, tamam. Şöyle bir beş tane verelim o zaman.
Vallahi büyülü altın elmayı kafadan uydurdum bir şeyler yaparak. Doğru çıktı. Altın elmayı yapmayı zaten biliyorum. Ortaya elma koyuyorsun. Sonra etrafına altın diziyorsun. Büyülü altın elmayı da kafadan salladım ama nasıl salladığımı unuttum. Evet. Patates satayım birazcık ya. Abi kask taksam mı? Abi şöyle bir büyü şişesi basayım kendime. <laughs> Ah. Oh. Vallahi o eşyaların bütün hepsini geri